Hoş geldin hamamcı. Yeni komutan da takmışsın peşine. Hı. Ama nafile.
Ziya Cevran evde mi?
Evde.
Git çağır gelsin bir konuşalım bakalım.
Hamamı çağır.
Kim bu?
Ferit, kızın abisi, zırtonun teki işte.
Zırto.
Bu nedir ya? Bu nedir? Askere geldiğimden beri hep bir aksiyon vardır, hep bir olay vardır ya.
Hoş gelmişsin komutan.
Hoş gördük. Ziya Cevran. Tatsız bir şeyler olmuş. Bir geleyim hatırınızı sorayım. Yapabileceğim bir şey var mı diye bakayım dedim.
Sağ ol. Eksik olma. Ama bu mesele bizim meselemiz.
Ya nedir bu kadar adam ya? Ha? Savaşa mı hazırlanıyorsunuz?
Kızımı almaya hazırlanıyoruz.
Bu işler böyle çözülmez Ziya Cevran. Bak daha yeni tanıştık. Hemen aramız bozulmasın, öyle değil mi? Sana söz. Kızını bulup sana getireceğim. Sen sadece evinde bekle. Senden ricam.
Yoluma çıkmazsan bozuşmayız komutan.
Sen şimdi benim sözüme itibar etmiyor musun?
Sözün başım üstüne. Ama törem ne diyorsa ben onu yaparım.
O zaman hazırlıklı olun. Ben de kanun bana ne emrediyorsa onu yaparım.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Hangi aşiret bu? Kaç köyü var bunların?
Ne aşireti komutanım ya? Aşiret falan değil bunlar.
Kaç adam var peki? Sen onu söyle.
Vallahi komutanım benim bildiğim kadarıyla 50 tane adamı var. Ama gerekirse çok daha fazlasını bulur yani. Bu parayla çalışan bu dansözler ne kadar varsa bunlar hepsi Ziya Cevran'ın adamıdır.
Of. İş daha fazla büyümeden bulalım şu oğlanla kızı.
Merak etme komutanım. Namık'la Selvi'nin yerini biliyorum ben.
Efendi, çocuklar nasıl? İyi mi?
İyiler, iyiler. Çocuklar. Gel evladım korkma gel. Gel kızım sen de.
Heh, bakın bu Barış Binbaşı, ilçe karakolunun yeni komutanı. Size yardımcı olmaya geldi.
Sen şu köprüdeki kaza yapan posta memuru değil misin?
Evet, oyum komutanım.
Şimdi anlaşıldı kimle mesajlaştığın. Burada kalamazlar. Karakola götürelim.
Nasıl geçireceğiz komutanım kasabadan? Her yer cevran ya. Her yer cevran.
Yunus Koray.
Emret komutanım.
Kamuflajlarınızı çıkarın. Burada değil oğlum. Gidin içeride bir yerde çıkarın.
Geç bak içeride soyunma odası var. Gidin orada çıkın.
Arka kapısı var mı buranın?
Var komutanım.
Benim bir şeyim yok, önce ona bak.
Konuşmadan ölmesin.
Makası ver. Gazlı bezi hazırla. Kurşun bacaktaki atar damarı parçalamış. Kanamayı durdurup yarayı dikmem lazım. Morfin hazırla.
Yok. Morfin yok, morfin yok. Bize istediğimiz bilgiyi verene kadar ayık kalacak. Sonra istediğini yapabilirsin doktor.
Komutanım.
Kerem.
İğne iplik ver.
Alo.
Yiğit, nasılsın?
İyiyim Zeynep, sen nasılsın?
Hiç iyi değilim. Bugün müdürle konuştum. Mazeret iznimi kullanacağım. Yanına gelmek istiyorum.
Zeynep hiç zamanı değil.
Biz evlenirken her durumda birbirimizin yanında olmak için yemin etmedik mi Yiğit?
Bak şimdi bunca şeyin ortasında aklım sende kalır. İnan olmaz.
Peki benim aklım? Orhan şehit olduğundan beri gözüme uyku girmiyor. Görmek istiyorum seni.
İlk fırsatta izin alıp geleceğim.
3 gün izinler yetmiyor artık bana.
Sana söz veriyorum. Şu iş bitsin geleceğim.